Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok acayip bir Tinder videosuyla beraberim.
İyiymiş.
Şimdi ben daha önce zaten iki tane Tinder videosu yaptım. Dilara Yeşilyurt adlı karakteri hafızalarınıza kazıdım. Dilara Yeşilyurt dediğimiz karakter benim Snapchat filtresiyle kendimi çektiğim ve abazaları sahteden bir şekilde avlamaya çalıştığım ve hatta da avladığım bir seriydi. Fakat son Tinder videosundan sonra sarı dolar gelince, sarı dolarda ne oluyor? İşte ceza geliyor videoya. Ne öneriliyor ne bir şey. İzlenmesi böyle böyle giderken bir anda çakıldı. Hiç kimseye izletmedi. Ve para kazanmasını da kapatıyor. Tabii o videoya biz yaklaşık yedi gün falan harcadık ve videoya da masraf yapıldığını düşünürsek video masrafını çıkarmadı sarı dolar gelince. E ne oldu? Daha fazla abaza videosu çekemez durumda olduk. O yüzden Tinder videoları rafa kalkmışken bugün çok farklı bir Tinder videosuyla geri dönüyoruz. Bugünkü videomuzda Tinder profillerini inceleyeceğiz, yorum yapacağız, on üzerinden puan vereceğiz. Kız olsak verir miydik <laughs> diyeceğiz falan. Böyle muhabbetler dönecek. Bunun için de Instagram'dan story attım. Dedim ki Tinder profillerinizi bana atın. Sağ olun, yaklaşık iki yüz üç yüz tane profil gelmiş. Hepsinin yetişemeyiz bir videoda ama laf edeceğimizi de belirttim. O yüzden laf yemek istemeyenler atmasın veya isteyenler yüzünü kapatmasını istesin gibisinden bir uyarı da yaptım. Ona rağmen bayağı bir gelmiş. İlk önce Asım'la başlamak istiyorum. Bizim ikinci kanalın fedaisi Asım'ın profilini şöyle kopyalıyorum. Yiğit yirmi bir Instagram'ını vermiş. Yiğit Arda Ozturk yazmış. Şimdi önce fotoğraflarla bir başlayalım. Boğaz manzarası önünde bir fotoğraf çekinmiş Asım'cım. Öncelikle ben bunu tavsiye etmiyorum. <laughs> Bunu tavsiye etmiyorum. Tinder'da özellikle kız tarafında da bulunmuş biri olarak bunu tavsiye etmiyorum. Bu biraz böyle daha çok köyden indim şehire gibi oluyor. O tarzda olduğu için hani ben buralı değilim, buraya geldim. Aa ne güzel ortam, fotoğraf çekindim. Bir de çok kasıntı bir poz. Yiğit'ciğim çok kasıntı. Bu profili fotoğrafı buradan kaldır. Burada bir tane ezel filtresi yapılmış. Gerçi X X X tansiyon filtresi de olabilir bu. Yani güzel çıkmamışsın. Çirkin çıkmışsın Asım. Burada gayet bıyıklar falan badem badem fet gibi olmamış. O yüzden bunu da kaldırman gerektiğini düşünüyorum. Bu güzel bak. Burada zaten bu fotoğrafı ben seçtiydim. Bunu koy dediydim. Burada güzel çıkmış. Yakarım da yanarım da duruşu var. Bu güzel. Zaten böyle güzel, böyle muazzam, böyle inanılmaz bir kedi varsa şey sular gibi böyle böyle mutlaka bir hayvanla fotoğrafın olacak. Ama mesela burada ince bir çizgi var hayvanla fotoğraf arasında. Mesela hayvanla fotoğrafı özellikle çekilmediysen, komik bir olay yoksa veya hayvanın suratı komik değilse o hayvanla fotoğraf ben hayvan severim demeye çalışan amcı fotoğrafı olur. Onu yapmayacaksın. Onun yerine böyle ya hayvan harbiden şehsu gibi görmeye değer komik aptal bir tip olacak ya da ne bileyim hayvan üstüne bok bırakmışsının yanında duruyor gibi bir fotoğraf. Yani tezatlık olması lazım ki hani ben hayvan severim demeye çalıştığın düşünülmesin. Aslında öyle diyorsun ama o da ayrı konu. Burada berbat bir fotoğraf. Giymişim pançoyu da yani Kurtlar Vadisi'nden çıkmış gibi. Sen çıkmamışsın Kurtlar Vadisi'nden Yiğit'ciğim. O yüzden olmuyor. Olmamış. Bir de banyoda arkada doğalgaz havlu askılığı var. Hiç olmamış. Bunu neden koydun sen? Bana sormadan niye böyle hareketler yapıyorsun ama? Bu ne? Bu işte en güzel fotoğraf. <laughs> Bunun kepsi vardı. iki bin on dört yılında bunun kepsini yaptılar. Ben de bunu bastırdım. Evde benim de asılı bir tane. Böyle bir fotoğrafınız mutlaka olmalı. Mutlaka komik fotoğraf ve benzeri bir şey de olması lazım bu arada. Faculty of Love yazmış.
Hukuk fakültesi yapmış. Arkadaşlar kızlarda erkeklerde Tinder hesabınızda İngilizce yazdığınız zaman veya atıyorum Facebook veya Instagram İngilizce şekilde yazdığınız zaman bu sizin çok international bir insan olduğunuz anlamına gelmiyor. Hukuk fakültesi yaz geç ya. <laughs> Yani kime şekil yapıyorsun? Hani Tinder hadi neyse yani her altmış kızdan bir tanesi yabancı, her beş yüz erkekten bir tanesi yabancı oluyor. Ama doğru platform değil, LinkedIn'de değilsin yani. O yüzden burada İngilizce yazarak şekil yapmaya gerek yok. Instagram verilebilir. Instagram Yiğit Arda Öztürk bağlamak da mümkün. Yiğit'i ben kız olduğumu düşünerek sola kaydırıyorum bu dallama hareketlerinden dolayı. Melina adlı bir hesap karşımızda şu an. Direkt Instagram'ını vermiş. Zaten kızlar genelde bunu yapar. Direkt düz Instagram verir. Ben zaten şeyde fark ettim. Dilara Yeşilyurt adlı hesabımı açtığımda fark ettim ki o kadar çok fazla var ki erkek. Yani bir kıza beş yüz erkek düşüyor. Öyle bir ortam. Ve bu bir kızdan da hani mesela beş yüz tane kız var. Bu dört yüz kız Instagram'ını kasmaya çalışıyor. Böyle de garip bir ortam yani tam bir çöplük bu <laughs> Tinder dediğimiz yer. Korkunç bir yer ama. Bu kızların çoğunluğu genelde Instagram kasmaya giriyorlar. Hatta profillerde genelde şey de yazar işte beni Instagram'dan yaz ya da Instagram'dan takip et öyle yaz gibi şeyler yazar. Instagram kasılıyor. Yani Tinder'ın kızlar için genelde kullanım amacı Instagram kasmak. Çok da güzel kasıyorlar bu arada yani. Direkt yani Dilara Yeşilyurt'un yanına buluşmaya gelen adamlar düşün güzel bir kız görse ne yapar Tinder'da? Instagram'dan takip eder, Flickr'dan takip eder, Yahoo'dan kaydeder, mailin bültenine abone olur, her boku yapar. O yüzden mantıklı da bir yöntem. Bu direkt Instagram'ı yazmış. Turuncu saçlı bir hanımefendi. Rujlar dışarı mı taşmış, dudağı mı kocaman anlamadım, baksana bir. Ruj dışarı mı ta- taşırmış mı büyük göstermek için, dudağı kocaman mı? Taşırmış mı diyorsun? Merve orada mı? Merve'yi bir çağırsana. Merve anlar. Yemek mi yiyor? O zaman bu kıza Merve gelince devam edelim. Pusat Hüseyin. Sağa baktım maddeler, sola baktım kahpeler, kusura bakma matmazel, bizim semtte herkes müptezel, I Q'yum mu demiş. Bu ben güzel, bence güzel. Yani çünkü şey yazanlar da var bio'ya. Boyum bir seksen dokuz, işte ayak numaram elli beş falan, hani kim büyük demeye getiriyor. Ya da ne bileyim bunun gibi şeyler yazmak yerine veya böyle anlamlı bir söz yazmak yerine, Mevlana sözü falan <laughs> yazmak yerine böyle komik bir şey yazmak her zaman bir artı puandır. DistroKid kurumunda rapper'mış Pusat. Bilmiyorum. Rapçi olduğunu söylüyor ama anladığım kadarıyla. Bilmiyorum, anlamadım. Instagram'ı bağlamış. Bak buradan bir artı puan aldı. Bekspira'nın önünde böyle havalı bir poz. Güzel gidiyor şu an. Pusat iyi gidiyor. Haliç Köprüsü'nde bir fotoğraf. Doğal bir fotoğraf. Tarzı da güzel. Hala güzel gidiyor. Askerlik fotoğrafı bir tane. Bir tane daha askerlik fotoğrafı. Oğlum sen sakallar kesilince ne kadar şey oluyormuşsun lan. Değişiyormuşsun. Bir tane basket fotoğrafı. Bir tane berberde fotoğraf. Pusat her şeyi, bütün şey kanalları zorluyor. Asansörde fotoğraf. Türk bayrağı önünde tepede fotoğraf. Bu ne garip fotoğraf. Sana da günaydın Snapchat fotoğrafı. Geriye gittikçe kalite düşmeye başladı Pusat. Bu eski fotoğrafları kaldır bence. Tabii fotoğrafa vücut gösterilen fotoğrafa bu, bunu ben de yapıyordum. Böyle vücut tam gelişmemişken yaparsın bunu. Hani böyle çözünürlüğü düşürürsün, efekt atarsın ya da böyle aynı bunun gibi hareket ettirirsin ki çok net görünmesin. Zaten çok bir bok yok. En azından biraz daha varmış. Yani kötü değil ama çok bir şey yok ya. O yüzden böyle sallar, sallarsın, bir şey yaparsın. Daha iyiymiş gibi görünür. Çünkü az görünüyor. Ama biraz eskidi bunun şeyi Pusatçım, bunu bence değiştir. Bunun yenisini çek. Bu, bu olmamış. Bunun kalkması lazım. Böyle Emojili fotoğraflar özellikle senin gibi adı Pusat, soyadı Hüseyin ya da ikinci adı Hüseyin olan bir adama hiç gitmez. Rica ediyorum bunu kaldır. Hiç olmamış bu. <laughs> Bunu da kaldıramıyorum ya. Bak bu böyle pozlar da çok sıkıntı. Böyle bu pozlar aşırı kasıntı oluyor. Saat gösterilmiş burada. Bir insan <laughs> bir insan posta kutusunun önünde şöyle durmaz. Saatini göstermez, elini buraya koymaz. Fotoğraf dediğin doğal olacak. Bakın mesela benimkilere. Ya kürek fotoğraflar. <laughs> Benim Instagram'daki fotoğraflar bok gibi fotoğraflar. Ama doğal yani. Fotoğrafın doğal olması lazım. Yani şu an burada Kiğılı mankeni gibi durmanın bir alemi yok. Arkanda posta kutusu var. Fayans var. Bu güzel. Bu da güzel. Bu artık abartı. Bu da idare eder. Aa, on üzerinden puan vermeyi unuttuk. Burada Yiğit vardı. Yiğit'e on üzerinden puanım benim de emeğim geçtiği için içinde torpilli olarak altı ama torpil yüksek seviyede. Pusat'a da on üzerinden torpil geçmeden yedi veriyorum. Ya da altı veriyorum.
Ne soracağım bana? Yemek yedirtmedi beni sabahtan beri ya.
<laughs> Bir adet kız arkadaşımız var. Bu kız arkadaşımızın hesabını sana bir soralım dedik. Fotoğraflarını falan.
Gerçek mi değil mi diye mi?
Yok, makyajını soracaktık.
Ha tamam.
Makyajı gerçek mi değil mi tam anlayamadık. Şimdi bak, Melina adlı bir arkadaş. Dudağı çok mu kalın yoksa dudağı makyajla büyütmüş mü?
Yok, dudağı büyük kızın. Etli etli zaten dudakları.
Yani şu yukarıdakiler şey yapmamış mı buradan?
Likit matruş sürmüş üstüne.
Rujla böyle kabartmamış mı yukarı doğru?
Yani bir tık taşırmış ama o böyle gene de dudağının büyüklüğü ayrı canım. Yani kızın dudağı büyük. Kızın dudağı bildiğin büyük yani.
Kandırmaca yok yani orada. O zaman oradan puan kırmıyoruz.
Hayır, hiçbir kandırmaca yok. Kırmayın.
İkinci fotoğraf zaten aynı gün çekilmiş gibi duruyor zaten.
Bak orada da büyük. Aynı değil ama.
Değil mi?
Ha aynı aynı evet. Aynı aynı.
Aynı canım. Kıyafete kadar aynı yani. Her şey aynı.
Aynen.
Buradan bir puan kırdın o zaman. Bir profil açıyorsun arka...
Niye? Ha.
Ha o yok bir dakika, tarz yapmış bu. Hepsi aynı gün.
Hepsi aynı gün çekmiş.
O zaman olur.
Aynen.
İkisi aynı günse olmaz ama hepsi aynı günse olur. Arka arkaya devam ediyor.
Bak dudakları büyük, gördün mü kızın?
Evet büyükmüş.
Güzel kız yalnız.
Burada çok büyük ama.
E, normal öpücük atıyor kız Murat.
Ama yani şu e, Melina'cığım bu balık mı deniyordu buna? Ne deniyordu buna?
Ördek dudak.
Ha, ördek dudak. Bunun devri iki bin on Facebook'tu.
Ördek dudak.
Fotoğraflar bu kadar.
Tamam güzel kız tam. Beni niye çağırdın? <laughs> Hayır canım.
Kızı puanlayacaksın. Ben sana asıl ruju soracaktım da gelmişken puanla da bari.
Neyini puanlayacağım? Ben kızı çok beğendim. Elçin Sangu'ya benziyor kız.
Biraz ama kilolu Elçin sanıyordum.
Yani hayır, ben kızı çok beğendim.
<laughs> Biraz kilolu.
Çok tatlı. Saç rengi de çok yakışmış. Böyle çilli çilli ginger gibi bir kız yani.
Hı hı. Dipleri gelmiş ama. Bir de bir de filtre var bak bu yanaklarda.
Biraz dibi gelmiş. E var var filtre var.
Bu yanak gerçek değil. Bir de bazı kusurlar örtülmesi için düşük çözünürlük yüklenmiş.
Biraz var. Olabilir ama bence bu kız çilli bu arada gerçek hayatta kesin.
Kasıtlı. Bence değil. Zaten bak şurada bembeyaz fırça yapılmış burası.
Ama o fondötenden dolayı.
Buraya alçıban vurulmuş <laughs> buraya direkt.
Aynen. Ben beğendim kızı. E, on üzerinden e, sekiz puan veriyorum.
Dilara Yeşilyurt benim kızı halim.
Öyle
on üzerinden kaçtı?
Dilara Yeşilyurt kim ya?
Benim kız halim var ya Tinder'da.
Ay o çok tatlıydı.
<laughs> on üzerinden kaç?
Dilara mı?
Dilara benim Snapchat'li halim.
Dilara Snapchat'le ben onu bilmiyorum, bir gönül bağım vardı benim o kızla.
Aynen.
Ondan dolayı yedi verirdim ben ona.
Bir bakalım Instagram'a da sen bir hatırla da bir.
Hadi bak. Ben takip ediyordum. Hiçbir şey yüklemiyorsun oraya ya.
Öldü o.
Nasıl?
<laughs> Araba çarptı Dilara'ya.
Vefat mı etti? Ya.
Nasıl, ne diyorsun?
Abi bence çok tatlı. Özbeklere benziyor bak.
<laughs>
Özbekistan'dan gelmiş yani.
Abi ne çirkin bir şey ya.
Bakar mısın?
Kaç puan veriyorsun buna?
Ya yerim ben bunu.
<laughs>
Tatlım benim ya.
Ne veriyorsun?
Yedi.
yedi mi bu?
Yedi. Seksi değil ama çok tatlı.
Evet, Merve Tinder profilini değil tipini yorumladı. Şimdi madem bu noktaya geldik, yüzünü sansürle de dememiş. Genelde sadece yüzünü koyan kızlar kilolu olur. Yani ben burada eski bir şişman olarak rahat rahat konuşabileceğimi düşünüyorum bu konuda. Genelde kilolu olur. Yani burada bir yalan da var. Benim tahminim bu yönde. Yani burada gizlenen saklanan bir yalan var. Tahminimce eğer dediğim doğruysa ben bu profile vereceğim puanı. Profile kaç veririm? Yiğit'e altı verdiysem kıza yedi verilirdi normalde. Yalandan dolayı altıya düşürüyorum. Tam yedi yedi. Can adlı bir Antalyalı kardeşimle devam ediyorum. Makü müzik öğretmenliği. Makü ne lan? Maki bitki örtüsü. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Evet. Müzik öğretmenliği okuyor. İbrahim Can Uysal. Bak net. Makü. Mavi gözlü Atatürk gibi bakıyor maşallah. Gözlere bak adamın. Karlı bir dağda fotoğraf. Efendi adam duruşu veriyor. Tinder'lık değilsin sen bu pozda çok. Bağlama çalıyorsun. Daha ikinci fotoğrafta hiç Tinder'lık değilsin şu an. Şimdi yine bir tane evde kot gömlek. Kot gömleği değişelim lütfen, olmamış. Kot gömlekle yeni bir daha da aile efendi adamına dönüştün. En son bir de golden seviyorsun aga. Ve de takım elbise. Babacım bak, ya fotoğraflar değişecek ya da Tinder kapatılacak. Bu ikisinden biri. Yani önümde gördüğüm adam Tinder'a yakışmıyor. Tinder gibi bir ortamda böyle efendi bir adam olamaz. Bak yere para düşür, bin beş yüz lira düşür. Arkandan gelsin, alır parayı senin sırtına koyar. Bak dönüp seni mahcup da etmez. Alır parayı cebine koyar senin, sana söyleme haberin olmaz yani. Baksana oğlum şu adamın efendiliğine bakar mısın? Adam sen mahcup olma diye düşürdüğün, düşürdüğün parayı söylemez sana. Ben bu adama laf falan edemem amına koyayım. Çarpılırım bu adama laf edersem. sekiz çocuk görüyorum ben fotoğrafta şu an. sekiz tane çocuk var. sekizi de okumuş adam olmuş. Öyle <laughs> abarttım. Devam ediyoruz. Al bir tane daha. Hüseyin Medisin. Allah Allah. Ambulans mı sürüyorsun? Hemşire mi? Neysin? Doktor mu? Ne, ne okuyorsun yani? Neden medisin? Bakıyoruz profile. İlk fotoğraf sahilde. Ne iyi ne kötü. Buna çok bir şey denmez. Ama doğal bir gülüş var en azından yani. İkinci fotoğrafta bir anda level atlanmış. Yani ilk fotoğrafta okuldan kaçmış gibi dururken ikinci fotoğrafta böyle önünde alkolü, meyve sepeti, çerezi merezi, yanda böyle güzel manzara, böyle nehrin kenarında falan, şort giymiş falan, güneş gözlüğü. Bir anda adam gelire yirmi bin lira arttı. Garip. Güzel güzel bir barzoluk yok. Normalde bir barzoluk olurdu bu fotoğrafta ama çocuğun tipi bir sempatik, o yüzden bir barzoluk olmuyor. Üçüncü fotoğraf da yine güzel. Elindeki imkanlarla bu kadar olmuş. Yine güzel olmuş. İdare eder. Dördüncü fotoğraf olmamış. Çok çelimsiz çıkmışsın, sıska çıkmışsın, aç fakir gibi çıkmışsın. Onun yerine bunu kaldırsan daha iyi olur. Manzara falan güzel. Farkındayım ama olmamış yani. Sen çok zayıf falan çıkmışsın, olmamış. Hüseyin'e yorumumuz. Vallahi Hüseyin'e yorumumuz profil zengin değildi hocam. Ne ilgi alanı vardı ne bir şey vardı. O yüzden fotoğraflarında çok aşırı iyi olmadığını düşünürsek Hüseyin'e yorumumuzu buradan on üzerinden yine dört olur. Yüzünün gözükmesini istemeyen bir arkadaşla devam ediyoruz. Eyüp. Bir kere isimden kaybettin. <laughs> En başta isimden kaybettin. Eksi puanla başladın. Bak bu diyor ki ben S**eceğim. Nereden anlıyorsun? Snapchat'ini vermiş direkt. Elindeki ne? Tesbih mi lan senin elindeki? Ne var senin elinde öyle? Maske. Maske var. Kayalıklara oturmuş. Slav squat yapmış. Turuncu saçlı bir kardeşimiz. Kızıl bir kardeş. Çok bol giyinmiş. Eli de böyle koymuş. Maskeyi böyle tutuyor. Diyor ki ben diyor seni s**tim diyor. Aha bir tane daha. Bak bak kulağa takılan, tek kulağa takılan kulaklık. Diğeri boş. Çok meşgul çünkü oradan bir yandan iş yapıyor. Tek kulağa takılmış, yan durulmuş, böyle çekilmiş. Bunu kaldır Eyüp'cüm. Burada bir şey var. Gif var, bunu kaldır. Burada çirkin çıkmışsın. Bütün o s**eceğim basacağımlar gitti. Benden bir bok olmaz bakışı oldu bu. Bunu kesin kaldırman lazım. Bu çok kötü olmuş. Bu bak bu köpek, bunu da kaldır. Diyor yine ben yine en başta dediğim amca hayvansever fotoğrafı bu. Bunun da kaldırılması lazım. Bunlar kaldırılır. Ee, Snapchat güzel. Snapchat'in orada olması puan katıyor. Eyüp'e benim puanım kaldırırsa sekiz, kaldırılmazsa yedi. Adamın iPhone'uyla böyle ekran kaydıyla ilgili problemler yaşıyoruz. O yüzden bu sahneden önceki kısımlar kaymalı değil de böyle S S'li gibi olabilir. Yapacak bir şey yok çünkü üç kere kaydetti ve kaydetmedi finalde. Kendi kendine kapatıyor. Bir boklar yiyor, anlamadım tam ne yapıyor. Ama sıkıntı yok, her türlü gösterebileceğiz yani. Şimdi bir tane arkadaş Instagram'dan yollamış. Fazla fotoğraf olmasa iyidir, boktan olmadığı sürece. Can'ın profili kahve, şarap, sörf, müzik, moda. Şimdi bunları yazdı ya mesela. Şarap burada görgüsüzlük oluyor. Yani görgüsüzlükten ziyade şekil yapıyorum oluyor. Şarabı hobi olarak tanıtabileceğim bir memleket değil genel kitleye özellikle. O yüzden biraz hani ben böyle gibi oluyor. Sörfü kanıtlaman lazım. Yoksa boş. Moda hakkında bir şey demeyeceğim. Birinci fotoğrafı böyleydi. İkinci fotoğrafına girdik. Doğal bir gülüşü var. Gevşek yumuşak bir duruşu var <laughs> diye falan gülüyor. Bu da iyi. Bir sonraki fotoğrafta bak ya. Tam bir yavşak. Brazzers Team Player tişörtü almışlar. Şort var altında. Burada dövme var galiba. Tam burasında dövme var. Ben s**eyim diye bağıran bir arkadaşımız yine. Devamında teknede bir fotoğraf. Yine güzel. Güzel bir fotoğraf. Tekne boktan olabilir. Berbat bir tekne olabilir ama hobi gibi duruyor. O yüzden güzel. Bir adet başka fotoğraf. Yine pozu sempatik. Kolda da dövme varmış bu arada. Bunlar gitgide artı puanlar artıyor. Garip bir tip var yanında. Çok acayip bir tip var yanında. Başka kız bir arkadaşıyla çok eğlenirken ama iğrenç çıktığım bir fotoğraf var. Rica ediyorum bunu kaldır. Diğerleri çok iyi. Bu yani gerçekten bok gibi bir fotoğraf. Bunu rica edeceğim, kaldır. Hiç gerek yok. Daha başka düzgün de vardır. Can'a puan verelim. Can'a bizim puanımız hocam aşağı yukarı kaç olur? Başarılı profil konusunda açıklaması ıvırı zıvırı sekiz. sekiz puan verdim Can'a. Devam ediyoruz. Cankut Kalaycı. Bakalım Cankut Kalaycı'nın profili bize neler verecek. Instagram'ını yazmış direkt ve bağlamış da Instagram'ını. Bir dayıyla fotoğrafı var. Profil fotoğrafını ilk baştaki fotoğraf bir saat verilmiş, beyaz tişört, bir takım blazer, gözlük falan. Biraz kasıntı hocam, yani çok kasıntı olmuş. Bu biraz daha doğalını yapsaydın hani o duruş falan çok kasıntı olmuş. İkinci fotoğraf berbat, rica ediyorum sen çıplak fotoğraf koyma. O gözlük çünkü daha böyle kalıplı, ya kaslı kuvvetli olacak ya da şişman adam. Yani o ikisinden birine gider o gözlük. Sana hiç oturmamış o gözlük ve kolundaki de o özellikle otel bilekliği Gerçekten bütün şekli şemali bozuyor. İkinci fotoğraf kalkmalı. Birinci fotoğraf tekrar değerlendirilir. Üçüncü fotoğraf, ya senin kıyafet konusunda problemin olduğunu düşünmeye başlıyorum şu an. Yani giydiğin kıyafetleri değiştirmek lazım. Sana uyacak düzgün bir kıyafet bulmak lazım. Olmamış çünkü. Bu tişört korkunç duruyor üstünde. Maskeyi de gözünün üstüne geçirmişsin. Yani iyice bo boğmuşsun kendini oğlum. Ben gözüm kör oldu. Yani bu ben düğüne geldim fotoğrafı. Bak şuna bak. Ben düğündeyim. Bu onun fotoğrafı. Arabada düğün arabası. Bu onun fotoğrafı tam. Ya da mahkemeye gidiyorum. İkisinden biri. A**ına koyayım bak, Buggy ile fotoğrafım var Instagram'da. Koysana şunu ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Mis gibi fotoğraf var orada. Al bak şurada İstanbul arkanda falan gökler mökler bir şeyler, onu koy. Yani bu hesabın üzerinde çalışılırsa bu hesap beş buçuk altı puana yükselir ama şu an şu an büyük sıkıntılar var yani. Şimdi birinci fotoğraf korkunç. Emircan gerçekten o maskeyi çekmişsin gibi ve gıdının oraya olmamış. Bu arada sağlam giydir demiş arkadaş. O yüzden ben biraz daha rahat konuşacağım Emircan'a. Kendisi öyle istemiş. Yani gerçekten maske olmamış. Zaten otobüste çekiliyorsun fotoğrafı. Bunun hiç gereği yok. Bunu kaldır. İkinci bak bu güzel. Yani sana güzel demiyorum. Fotoğraf tarz olarak güzel. Yani en azından bir badem bıyık kesilebilirdi. Biraz daha kafayı şöyle çevirsen de şu, şuran davar gibi çıkmış. Ama yine güzel. Bir de ampulü alma bir dahaki sefere. Üçüncü fotoğraf iyi. Kurtarır, çalışır, idare eder. Işığı biraz daha öne al bir dahakine. Dördüncü fotoğraf iyi diyemem yani. Kusura bakma. Yani arkana almışsın ama anneanne örtüsülü, ben de biliyorum yani bu örtülerde az uyumadım. Onu almışsın böyle bir de karizmatik duruyorsun. Babaanne anneanne örtüsünün yanında karizmatik durulmaz. Babaanne ile anneanne örtülerinin olduğu fotoğraflarda efendi olursun. Ellerini böyle birleştirirsin, durursun. Çünkü onun yanında karizmatik durduğun zaman karizmatik durmuyorsun otomatik olarak. Bak bu güzel. Burada s**erim demeye başladı bak. Bu fotoğraftan sonra şu fotoğrafın gelmesinde çok büyük bir tezatlık var. Değil mi Berkaycığım?
Kesinlikle katılıyorum.
Gel gel yüzünü göster. Berkay prodüksiyon şefimiz kendisi.
Merhabalar.
<laughs> Video bitiyor ama.
Of, inanılmaz terledim, inanılmaz.
Terledin mi su mu?
Hem yağmur var, hem ter var, hem çamur var.
Ter mi o? Bu ter mi su mu?
İnanılmaz bir kargaşa var dışarıda.
<laughs> Bu ter mi su mu?
Bu ter. Ama üstümdekiler su. Ya öyle acayip bir şey.
<laughs> Bak şuna. Tinder profili değil mi?
İyiymiş.
Bu ne koyayım bir önceki fotoğraf. Bir de densiz neler yazmış. Var mı bana nude atacak, likelayacak. Fit kızlar beğenin.
Tinder inanılmaz bir yer Murat, inanılmaz.
Arkada bir tane adam bir çocuğa vurmak üzere. Öyle bir fotoğraf. Ne lan bu böyle? Gayet güzel ama bak bu fotoğraf olmadı hocam. Bak demin güzeldi. Sen yine arkada iğrenç duşakabin. Bir tane boktan lavabo. Üstünde persil var, dur tursil var. Yanında da çamaşır makinesi gerçekten yakışmadı. Bunun da kalkması lazım. Burada da M C Klima ustası Serkan'a benziyorsun bak. İki tane güzel fotoğraf, dokuz tane çirkin fotoğraf. Ve aşırı kendini bilmez bir açıklama, biyografi. Sen bana videodan sonra yazsana. Buradan kaç düştü, ne düştü, ne ne kadar çözdün? Çünkü bunun da bir belgeseli yapılabilir buradan düştüyse eğer. Bunu ben merak ediyorum. Yeni bir video daha çekelim hatta bu konuda. Emircan'a da puanımız o iki fotoğrafın hatırına ve bu densizlikten, densizlik de denebilecek olan ama aynı zamanda cesaret de denebilecek olan ama aynı zamanda salaklık da denebilecek olan hareketinden dolayı deneysel bir çalışma olduğu için Emircan'a yedi veriyorum. Değişebilir yani, altı buçukla yedi buçuk sekiz arasında gidip gelebilir.
adlı bir kızımız var. Karşımızda isim de yok ve yüzünün gizlenmesini istemiş. Dans, yemek pişirme, şarap, bir şeyler içmek. Son zamanlarda aktif diyor. Aktif kullanıyormuş. Bir adet partide bir fotoğraf. Yüzünde maskesi falan filan, eli cebinde. Yine bir adet yurt gibi bir yerde bir fotoğraf. Saçları ne kadar uzun lan bunun saçları. Beline mi geliyor onun saçlar? Boyu kısa herhalde. Ya da saçı uzun. <laughs> İkisinden biri. Başka bir fotoğraf, evden hazırlanmış çıkacak. Şort giymiş bir tane. Gerçi ben kombinden anlamam. Başka bir fotoğrafta mekan tuvaletinde yan durmuş, eli böyle duvara dayamış. Koronalı koronalı. Güzel. Profilde ne yazıyor başka? Başka da bir bok yazmıyor kızcağızımızın profilinde. Şimdi nasıl yorumlayalım? Şimdi ben hep erkek yorumluyorum. Neden acaba? Ben neden erkekleri daha iyi yorumluyorum? <laughs> yirmi iki diyor diyor. Yani yorumlanacak çok bir şey bırakmamışsın ki. Ben diyor parti kızıyım kardeşim. Ben eğlenceliyim diyor. Ben diyor aktif hayatım var diyor. Ben diyor alkoliyim diyor. Ben diyor müptezelim. Şarap da içerim diyor. Bira da içerim. Her şeyi içerim diyor. Benim hayatım kimse karışamaz. Anası s**kerim diyor. Ondan sonra kendi başıma yaşıyorum, ayakta duruyorum diyor. Yani bu ev aile evi gibi durmuyor. Oradan yola çıkıyorum. Sabah kalkmış makyajsız çekmiş. Kendimle barışığım diyor. Büyük ihtimalle onu diyor. Evden hazırlanırken çıkarkenki fotoğrafı bir anlam bulamadım. En son kafede de veya bar artık bilmiyorum. Kendimle yine ne bileyim ama bu fotoğrafa ne yorum yapabilirsin?
Sen zaten kızı tarif ederken bildin kızın profilini kafamda çıkartabildim ya.
Ee, ne diyorsun? Bu fotoğraf ne anlama geliyor olabilir?
Yani bu fotoğraf kesinlikle diyor ki ben diyor eğlenceme düşkün bir insanım. Zaten diyor daha hayata atılmamışım. Gençliğimi yaşayayım.
Özellikle özellikle şuradaki kağıt şeyini, otomatını tutuşundan anlıyorsun onu.
Aynen. Aynen. Evet. <laughs> Ama zamanı geldiği zaman da geleceğime yöneleceğim gibi bir profil çizdi bende.
Parmağın şu duruşundan da ben C H P'liyim dediğini görüyorum ben.
Evet.
Orada öyle yazıyor.
Evet.
Tam onu ifade ediyor. Burada da M H P'liymiş mesela. Değiştirmiş sonradan. Bu kıza daha yay, daha özgür fotoğraflar koyduğu için, tek bir açıda kalmadığı için, daha fazla buraya detay yazdığı için <laughs> yedi puan veriyoruz. Bu ne lan? Tanışmanın ve iletişim falan filan. Kendi yüzünü sansürlemiş. Ne güzel. Ne diyor bu? Doğa yürüyüşü severmiş. Fotoğrafçılık, kahve, müzik, seyahat. Bir tane dağda bayırda karlı bir yerde durmuş. Şu pozu da hiç anlamam ha. Ayağını böyle çökersin, şöyle eller böyle. Ne yapıyorsun ama? Maça mı hazırlanıyorsun? Koşuya mı hazırlanıyorsun? Tanışmanın ve iletişimin devamı yoksa eşleşmeyi silerim. Şak! El işareti bir tane. Ciddiyet ve samimiyet içinde kalıcı arkadaşlığın olacaksa tanışalım. Şak! Bir tane göz kırpış. Fotoğraf istediğin kadar var. Af! Gülümsemeler. Instagram'ını vermiş. Belki bir gün kahve içeriz demiş. Kahve gülücük. Çok am bir adam bu. Bu çok bir adam, yemin ediyorum bak. Dağda bayırda bir tane fotoğraf böyle güzelmiş ama manzara falan güzelmiş. Tişört berbat ama. Yine aynı şekilde ormanda fotoğraf. Bak galiba bu arkadaş tipten çok medet ummuyor ve o yüzden genelde böyle güzel, böyle doğayı da seviyor. Hep böyle güzel ortamlarda güzel fotoğraflar çekiyor. Fotoğraflar iyi çünkü. Kıyafetler tartışılır. Bu fotoğraf güzel. Bu, bu kıyafet kötü ama fotoğraflar genelde iyi. Bu şekilde olmaz mesela arkadaşlar. Tinder profili puanlaması verecek olursak sıfırdan sıfır yani. on üzerinden sıfır. Yüzünü göstermeyeceksen bu burada ne işin var? Yani insanlar ya Tinder'da yani sağa kaydırıp sola kaydırıyorsun. Beğendiğini sağa, beğenmediğini sola kaydırıyorsun. Böyle bir platformda yüzünü göstermeyeceksen niye varsın yani? O yüzden hiçbir anlamı yok. Böyle fotoğrafsız şekilde falan olmaz. Yani vücudunu beğenmek de değil olay sadece. Veya giydiğin Gap tişörtünü üzerinden çıkarmadığın şu Güneydoğu Anadolu projesi <laughs> tişörtünü <laughs> Göstermek de değil sadece. Yani sadece daha yüzünü göstermeyen bir insanı burada çok fazla eşleşme alacağını zannetmiyorum ben. Ya iyi insandır ayrıca bilemem. Adlı bir kızımız var şimdi burada. Kendisi isminin de yüzünün de sansürlenmesini istiyormuş. Çerçeve var. Ondan bende de var. Oradan neyi anlıyoruz? Bu böyle bu fotoğraf fotoğraf asıyor belli ki oraya. Böyle hatıralara önem veren bir insan. Buradan böyle bir mesaj verilmeye çalışılmamış kesinlikle. Burada meme gösterilmiş. <laughs> Bu fotoğrafta gösterilen o. Benim saçlarım güzel, memelerim de güzel şeklinde yandan durulan bir poz. İkinci pozda da yani yüzü sansürlü olduğu için bunu çok şey yapmanın anlamı yok. Ben güzelim diye bakıyor işte, böyle sinsi sinsi bakmış. Üçüncü pozda fiziğimle de iddialıyım, bu ortamlarda varım demeye çalışıyor. Aynı zamanda şu el pozundan da çok layık bir insan olduğunu <laughs> anlayabiliyoruz. Dördüncü fotoğrafta yine mememi de iyi gösteririm şeklinde devam ediyoruz. Saçlar değişmiş, onu fark ettim. Hepsinde çok kararlı, kendinden çok emin bakıyor. Ben kendi ayaklarımın üzerinde dururum diyen bir kadın duruşu var. Ama aynı zamanda sevgilimin parası varsa da hiç problem değil, beraber takılırız <laughs> duruşu da var yani, o da var. Genel olarak var. Aysu'ya puanımız on üzerinden hocam ne olabilir? Hoş geldin Ömer. Aysu'ya puan vermek ister misin? Kıza denk geldin canım, on sekiz tane adam geçtik. Sen de ayarlıyor musun bunu? Ne yapıyorsun?
Kardeşim ben bilirim.
Al bakalım kız elini. Ne var kardeşim, ikimiz de başı bağlı insanlarız. Burada sadece analiz yapıyoruz ya.
Şimdi ablamız, ab ablamız diyoruz tabii.
Efendim? Ne?
Ablamız, ablamız tabii bacımız.
Abla tabii, ablam.
Arkadaşımızın ismini veriyor muyuz? İsmi gör, söylüyor muyuz ismini?
Ee, sansürlü.
Fotoğraf.
O yüzden kız diye bahsedelim bundan sonra.
Full, full, full sansür ismi.
Yüzü sansür, evet.
Yani arkadaş hiç bil, bilinmiyor değil mi şu an?
Kim olduğunu bilmemeleri lazım.
Arkadaş yollu o zaman.
<laughs>
<laughs> Yani yol yolunu buluyor, yol bulmaya çalışıyor.
Ayıptır ya.
Yolunu arıyor o da yani.
Tabii, tabii.
Kaybolmuş. Yolunu bulmaya çalışan bir arkadaşımız. Hayatta başarılar diliyorum. Hemen bir süper like.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Daha kızı yorumlayacaktık, gitti kız. Bir de süper like atılan hesap.
Tam yorumlamadık mı kızı? Neyini yorumlayacağım bir de? LinkedIn mi anasını satayım mı?
Bak bak.
Geçmiş işlerine mi bakayım ben?
Bak şuna, süper like atılan hesap. Mahmut Canlı.
Şanlı.
Kıza böyle ya senin ben süper like attırdım. Benim bu. <laughs> Rezil ettin beni.
Ben gideyim mi? <laughs> Ben çünkü hiç yorum yapmıyorum galiba. O zaman kolay gelsin.
<laughs>
Böyle iğrenç bir şeyler gerekirse beni çağırabilirsin.
Sen sen evet.
Ben bu arada niye böyle iğrenç bir insan oldum ya?
Bilmiyorum. Ömer çok kötü etkilendi.
Abi aramızda bir espriler dönüyor arada. Böyle atıyorum Murat bir şey diyor, ha ha gülünüyor. Turgut bir şey diyor, ha ha gülünüyor falan derken ben bir şey diyorum, ortam bir anda soğuyor. Neden soğuyor? Komik ama çok kötü bir şey demişim yani.
İğrenç yani. Hani ben mesela diyorum ki çiş yapmak diyorum. Ömer de diyor ki asitli sidik suyu. Hani o iğrençlikte bir şey söylüyor.
O büyüklükte böyle.
Ve bunu küfür olarak söylüyor.
Görüşürüz.
Sen gider misin artık ya?
Ben gidiyorum, evet.
Ya zaten şurada Tinder videosunu efendi gibi çekmeye çalışıyorum. Çok zorlanıyorum ama. Bir de bununla uğraşıyoruz. Bir de abazanla uğraşıyoruz burada.
Ne yapayım? Turgut'u mu çağırayım?
Turgut'u çağırma ya. Yeriz Turgut'u çağırırsa.
Şükrü'yü mü çağırayım? Ne istiyorsun?
Şükrü'yü çağırırsa hepimizi burada. Bu ne böyle ya? Evet şimdi adlı bir kızımız var burada. Kendisi otuz sekiz kilometre uzakta ve aktifmiş. Yani uygulamada aktifmiş. <laughs> Giriyormuş yani uygulamaya. Ben böyle videoda yanlış bir şey söyleyince Ömer genelde kadrajın arkasından şu hareketi yapıyor.
Allah belanı versin.
<laughs> Aynen. Bunu bir de sessiz.
Evet, Pınar'ın profilinde gezelim o zaman. Kendisi ya on dokuz yaşında olduğuna göre bu fotoğrafında eski olduğunu düşünürsek büyük ihtimalle mezuniyete hazırlanmış gibi bir tip var burada. Şöyle bir bakın, mezuniyete giden kız tipi yok mu aynı?
Tabii.
O abartı... <laughs> Sen aynen. <laughs> Senin yorumların bundan sonra bu şekilde. <laughs> Tam böyle hani abartı bir makyaj, parlayan dudaklar, böyle takıların boku çıkmış. bir, iki, üç, dört bir şeyler. Ama saçlar stabil. İkinci fotoğrafta bir boğaz manzarası, arka dönülmüş, şık bir elbise giyilmiş. Bir yandan efendi, bir yandan da ben özgürüm diyen bir kız yine. Üçüncü fotoğrafımızda yani kızın tipi burada çok değişti. Tabii yüzünü kapatmasını istediği için, için göremiyorsunuz da yüzü tipi bayağı bir değişti burada. Deminkine benzemiyor. İlk fotoğrafından daha çirkin, ikinci fotoğrafından daha güzel bir kıza dönüştü. Saçlar gitgide sadeleşiyor. Dördüncü fotoğrafta, dördüncü fotoğrafta da biraz değişmiş. Bu sefer saç arkadan toplanmış ama bir yandan da şunlar atmış, böyle fırlamış. Kolda bir bileklik, el burada bir fotoğraf. Yani güzel kız. Güzel kız evet ama berbat bir profil. Yani sadece ben burada varım demek için. Bu neymiş a**ayım diye girmiş, üç beş tane fotoğraf atmış. Olmuş gitmiş. Büyük ihtimalle bunu süper like atsan ne yaparsan yap hiç, hiçbir türlü ulaşamazsın buna. Başka da profilimiz kalmadı. Bunlar artık normal hesaplar. Evet, inşallah başımıza bir iş gelmez diye düşünüyorum. Gelsenize yanıma. Bu videodan sonra şikayet mikayet hepinizin izniyle çektik zaten ama eğer ki bir sıkıntı olacaksa da
Buna da mı suçlu diyeceksin? Niye bizi soktun buraya?
hayır ya, bir dur ya.
Bizi de bunun atacaklar.
<laughs> Sen ne, sen ne
<laughs> Aynen. Eğer bir sıkıntı olursa bu bunların fikriydi diye böyle.
Bizi hep böyle yapıyor. He, he, hep harcıyorsun bizi yani.
eğer yani öyle de bir sıkıntı olursa biz burada boş değiliz. Gördüğün gibi <laughs> iki tane.
Yine harcanıyoruz Ömer.
Bu bölümün arkadaşlar burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki Tinder videosu için arkadaşlar <laughs> başvurularınızı mail üzerinden alacağız bu sefer. Açıklama kısmına ve buraya bir yere bir mail bırakacağım. MuratAbiGF tinder at gmail nokta com olur büyük ihtimalle. Öyle bir mailin olmadığını düşünerek onu açacağım. Oraya Tinder linkinizi atın. Bir sonraki videoda daha detaylı yaparız belki. Daha fazla yaparız, bilmiyorum. Yüzünüz gizlensin istiyorsanız yüzünüzü gizlemenizi gizlememizi söyleyin. İstemiyorsanız belirtmenize gerek yok. Başka da diyecek bir şeyim yok. Kullanmayın ama yani. <laughs> Öyle yaygın şekilde sürekli kullanmayın yani. Bunu tavsiye olabilirim. Evet. E hadi gittik o zaman. Hadi gittim ben.